Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta değişik bir şey deneyeceğiz. Ben bir tane video izlemiştim. Orada değişik bir şey gördüm. Kolay, kolay kalı, ka- kale yapımı. Yani şimdi kolay, kolay bir şekilde kale yapacağız. Ama öncelikle lütfen videoya like atın, tamam mı? Şimdi o zaman başlayalım arkadaş. Şimdi arkadaşlar bize gereken şeyler bunlar. Biraz, bir, biraz kuvars bloğu, yani kuvars bloğu, yan, blo, bloğu yalnız şart değil. Başka bir şey de alabilirsiniz. Başka istediğiniz bir blok. Ve bir de arkadaşlar su lazım. Bir de lav lazım. Şimdi anlayacaksınız. Öncelikle havaya doğru şey yapıyoruz. Ee, bu arada karakterim gözüküyor bakın. Da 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 da. Şimdi de iyice böyle istediğiniz kadar yüksekliğe yapıyorsunuz. Ben fazla yüksek yapmayacağım. Çünkü sonradan ben bu yaptığım kaleyi kullanacağım. Sizi izlediyseniz yalnız videoyu, benim izlediğim videoyu siz de biliyorsunuzdur. Biliyorsanız da izlemeyin zaten. Bu videoyu izlemenize gerek yok. Ama ben öyle bir video çekeyim dedim işte. Bu arada bunu ben buldum falan demiyorum arkadaşlar. Başkasının videosundan gördüm, denemek istedim dedim. Gerçekten oluyor mu diye. Tamamdır. Şimdi şöyle olsun. Fazla büyük olmasın. Şu an rastgele yapıyorum. Aynı açıda olmasına gerek yok yani. Hiç aynı açıda yapmakla o, tamam. Şöyle. Evet. Tamam, böyle yaptım. Pek şey olmadı ama olsun. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şunları kırıyoruz teker teker. Tık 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 tık. Şöyle. Heh, son bir tane kaldı. Tamam, şimdi bunun içini do şimdi bunun içini şimdi bunun içini dolduruyoruz arkadaşlar. Şöyle aynen dolduruyoruz içini. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle bakın, aynen şöyle. Yalnız bu uzun sürecek gibi gözüküyor. O yüzden videoyu biraz keseceğim. Ve son bloklarımı da koyuyorum işte. Ha, şimdi bunun kenarlarına lav döküyoruz. Bu kadar hızlı dökmeye gerek yok. Yavaş yavaş sakin sakin dökelim. Şöyle. Bir de lav biraz yavaş şey oluyor. Aşağı doğru düşüyor.
Bunların hepsi, bütün lavlar iyice aşağı böyle şey olunca bir de üstünden su dökeceğiz. Ve obsidyen olacak sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Obsidyen falan olmayacak. E, kırık taş olacak. Böylece kale yapmış olacağız. Şimdi bunların hepsi bir aşağı doğru gitsin. Onu bekliyorum. Bu arada tavuk da içeride kalmış. Dikkat et de kendini şey yapma içeride. Kızarmış tavuk. Hayır, yapma yapma yapma. Girme. Ya da gir. Hehehe. Oo, yalnız bir dakika oluyor bakın. Yalnız çok güzel gözükmüyor mu? Bir ben mi güzel gözüktüğünü sanıyorum? Çok güzel gözüküyor ya. Evet, şimdi içinden bir geçeceğim, bekle. Evet, içinden geçtim. Şimdi koşarak, yok, koşarak geçilmiyor. Ve evet, böyle oldu. Şimdi de hazır mısınız? Su dökeceğim. Acaba gerçekten de doğru muymuş bu? Evet, kırık taş oluyor. Hayır, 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 hayır. İçine girme, içine girme, içine girme. Hayır, içine girme. Heh, tamam. Tamamdır, gidiyor su. Tamamdır. Ve evet, oluyor. Evet. Of, muhteşem oldu yalnız. Şimdi de sünger alıyoruz. Bekleyin, sünger alalım. Süng, sünger. Heh, sünger. Sünger, tamamdır. Şimdi süngerlerimizi aynen böyle yapıyoruz. Ay, ne yaptık ya? Sünger Bob. Aynen böyle. Kurutuyoruz bunları. Her yeri. Bir şurası kaldı. Ve işte bu. Dıt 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 dıt. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani şunun ihtişamına bakar mısınız? <coughs> Yalnız arada şöyle şeyler kalmış. Neyse, onları dert etmeye gerek yok. <coughs> Öyle küçük küçük boşluklar ne olacak ki? Hatta sadece bir tane olmuş o boşluklardan. Bir şey olmaz yani. Ama o boşluklar, o boş, şu boşluk dışında aşırı güzel gözüküyor. Şimdi ben şunları bir kırayım bir dakika. Ve işte gördüğünüz üzere çok güzel oldu bence. Bir de buna biraz dekorasyon yapacağım. Ve işte arkadaşlar. Ne yaptım derseniz bakın şöyle şu şeyi yok ettim öncelikle. İçeriye ışıklar koydum, kapı koydum. Şöyle bir şey yaptım içeriye.
Üst kısma da gördüğünüz üzere şöyle kale surları yaptım. Bakın nasıl. Sanki bir şey eksik gibi. Hmm. Hero Rob Hero Hero Brine'nin kalesi. Kale, kalesi mi? Yok yok yok, hayır, kalesi, kalesi değil. Kalesi kal Yo dur. Ee, yani şu an çok değişik şeyler oldu, bir dakika. Hero Dur. Hero Brine'nin kalesi. Heh, işte oldu. Bence gayet iyi oldu şu an. Şöyle bakın. Merdivenler eksik olanlar bence buydu. Ne yapıyorsun kız bir kardeş? Ne oldu? Kıskandın mı? He? He? Kıskandın mı? İçerisi de böyle gördüğünüz üzere ve içeride misafirlerim var. Ay, ya. Bakın iskelet misafir. Oha bir dakika. Full zincir zırhlı bir iskelet mi? Bunu saklamam lazım benim. Yalnız bir dakika, şuraya şey olmuş, bekle. Hmm. Hanginiz yaptı? Tabii ben yaptım. At şunları. Elime kılıç gibi bir şey alayım da bari şey olmasın, etrafı kırmayayım. Heh, artık kıramam. Tamam. Yalnız iskeletlerden birini öldüreceğim. Tek attım. Seni de öldürmemi ister misin? Gerçi sen çok değerli gözüküyorsun ya. Tamam gel lan, acıdım sana, bekle. Dur bir şey yapacağım. Şöyle. Aa, tabii bunu şey koymadık. O zaman şey yapalım. Seni ne yapacağım biliyor musun? Bak seni sana çok güzel bir şey yapacağım. Senin için özel bir şey. Heh işte bu. Tamamdır. Artık sen burada yaşıyorsun. Tamam mı? Burası artık senin evin. Tamam mı? Evet. Çok güzel oldu bence. Yalnız başka iskelet falan girmesin diye ben bir kapıyı kapa... Ne oldu lan, kıskandın da girmeye mi çalışıyorsun? He? He? Köpe. Öldürdüm adamı. Vallahi kale güzel oldu. Bakın Herobrine'in kalesi işte. Bakın ne kadar da güzel. Etrafa bir de taş gibi şey olsun diye birkaç tane şey koydum böyle. Düğme koydum ama biraz fazla koymuşum. Ben bunu daha sonra biraz azaltırım.
İyi oldu vallahi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın, tamam mı? Ve yorumda bırakmayı unutmayın. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yoksa bu kılıcı kafanıza indiririm ona göre. Değil mi? Bak burada şahit var mesela. Değil mi kardeş? Biliyorsun sen. Az önce arkadaşına yaptım çünkü, değil mi iskelet kardeş bak. Senin üstünde zincir zırh olduğu için seni orada sakladım. Eğer yanlış bir şey yaparsan seni de öldürebilirim. Tamam mı? Anladın mı koçum benim? Anladın mı he? He, anladın mı? Anladın mı? Neyse daha üstüne gitmeyeyim ben bunun. O zaman görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.